Burada bir tane bayağı iri bir tavuğumuz var. Bu tavuğa 4-5 diş alıyorum kasenin içine. 4-5 diş sarımsak tuzla dövülmüş sarımsakla güzelce ovacağım. Biraz tuz ilave edeyim ona. Fas'ın çok geleneksel bir böreği bu. Aslında güvercinle yapılıyor. Geleneksel tam anlamıyla güvercinle yapılıyor. Güvercin çünkü bütün Orta Doğu'da makbul olan, yenen bir hayvan. Kuzey Afrika'nın tüm bölgelerinde, Fas'ta özellikle. Kokuları geliyor değil mi sarımsağın?
Bu böyle bayağı macun gibi marine etmek için.
Macun gibi, evet. Oldu herhalde o. Şuraya da şeyi alabilir miyiz? Tencereye suyumuzu alalım. Tavuğu kaynatacağız. İyice lime lime olana kadar haşlayacağız. Diğer baharatlarla beraber. Ama ben bunu sarımsakla güzelce yoğuruyorum şimdi. Tavuğun her tarafını sarımsaklıyorum. Fas'ta baharatlar tatlı, tuzlu ve baharat çok önemli. Bütün Kuzey Afrika'da olduğu gibi. Evet. Sarımsak her tarafına geçti. Şimdi tencereye alıyorum. Bayağı da büyükmüş. Hemen elimi, şu şeyi de hiç ziyan etmeden bütün şurada kalan sarımsakları da üzerine geçiriyorum tavuğun. Senacığım buna tuz koyalım mı? Ben de elimi yıkayayım. Evet. Şimdi baharat çok önemli dedik. Baharat çok önemli dedik. Zencefil, zerdeçal, safran, kırmızı pul biber, pul değil toz biber pardon, toz biber. Haşlarken hepsini atıyorum. Bir tane de çubuk tarçın koyuyorum içine. Altımız açık mı? Altını da açtık. Evet, tarçını da ilave ettim. Bir kaşık alayım mı?
Şöyle güzelce sıvayalım. Suyunun rengi döndü zaten. Bu baharatlarla ve sarımsakla güzel bir şekilde haşlanacak. Güzel bir şekilde haşlanacak. İyice haşlandıktan sonra tavuğu alacağız ve didikleyeceğiz. Diğer malzemelerle karıştırıp hamurla birleştireceğiz. Şimdi bunu kaynamaya bırakıyoruz. Yaklaşık bir saat civarında, tavuğumuz büyük çünkü bir saat civarında herhalde tam haşlanmış olacak. Evet, tavuğumuz pişti. Gördüğünüz gibi safranın ve zencefille diğer otların, baharatların rengini aldı. Şimdi hafifçe ılıttık tavuğu. Bir borcama alıp didiklemeye başlayacağız. Senacığım, evet. Sen şöyle yaklaşırsan, bu bayağı iri bir tavuk. Yaklaşırsan. Evet. Burada da bir şey kaldı. Budu. Evet. Şimdi tavuğumuzu didikleyeceğiz. Onun için de bir şey alalım. Kase. İkimiz bir arada bunu istersen didiklemeye başlayalım.
Safran güzel bir renk vermiş tabii.
Çok güzel bir renk verdi. Zaten bu safran, argan biliyorsunuz, argan yağı çok önemli yine Fas için. Bir baharat ülkesi orası ya. Araplar tabii ki 7. yüzyılda o tarafa doğru göç ederken bütün bu kendi geleneklerinde olan baharatları da yanlarında getirmişler. Evet, didiklemeye devam ediyoruz tavuğu. Şu suyuna bakar mısın ne kadar güzel. Aslında şu suyunu şey yapıp süzüp tabii.
Onunla çorba yapacağız.
Şimdi şöyle yapıyoruz. Bir limon sıkıyoruz. Büyük bir şey kasenin içine yarımdan biraz az şey yapabiliriz, sıkabiliriz. Ben tereyağını eritiyorum. Yufkaların çok ince yufka kullanmamız gerekiyor. Çok ince yufka kullanmamız gerekiyor. Onun için baklava yufkasını tercih ettik. Tereyağını eritiyorum ben bir taraftan. Buradan bir kase, küçük kasemiz. Evet, bunun içine tavuk suyundan alıyorum. Evet, bu sapsarı tavuk suyunun safranlı, bol zerdeçallı, tarçınlı, çok da yağlı da bir tavukmuş.
Evet. Bunun içine o limon suyunu karıştırıyoruz. Daha sonra yumurtaları da içine kırıp iyice çırpacağız. Sığar mıyız ona Senacığım?
4 yumurtayı da kıracağımız için belki şunu
Daha büyük bir kaba geçebiliriz. Evet. Tereyağımız eriyor. Tavuk suyuna limon suyunu karıştırıyoruz, çırpıyoruz. Daha sonra iyice böyle köpük haline gelene kadar çırpacağız. Daha sonra içine 4 tane yumurta kırıp onu da iyice çırpıp bir iç hazırlayıp o içi bu tavukla birleştireceğiz. Bu da böreğimizin iç malzemesi olacak. Daha sonra yufkaları yağlayıp ara malzemesi olarak tavuklu içi koyarak katmanlamaya devam edeceğiz. Bu dediğin gibi çok güzel bir çorba olacak. Hiç ziyan olmasın. Yağladığımız tepsimizi de yuvarlak bir tepsi tercihan. Her tarafını yağladım, kenarlarını da çok iyi yağladım. Şimdi yufkaları döşemeye başlıyorum. Alt kata 2 tane yufka koyuyorum. Kenarlarından çıkmasını da istiyorum. Daha sonra bu kenarları üzerine kapatacağım. Evet, yavaş yavaş tereyağlamaya başlıyorum. Tekrar yufkalar devam ediyor. Bu yufkalar büyük geleceği için parçalayarak kullanabiliriz. Yufkaların ince olması tercih sebebi. Çok kalın yufkayla yapmamanızı tavsiye ediyorum. Tekrar ziyan olmasın. Yufkaları şöyle kullanalım. Şimdi bu tavukla onu birleştiriyoruz Senacığım. Bu tavuğun yumurtalı, 4 yumurtalı, et sulu ve limonlu sosun içine haşladığımız, didiklediğimiz tavuğu ilave ediyoruz. Onları güzelce karıştıracağız. Ara malzemesini koyup tekrar katlamalarını devam edeceğim. Kat kat tereyağlayıp en son içine şeyi koyacağız, bademi Sena.
İyice yumurtayla güzelce baharatlı tavuğumuzu karıştırıyoruz. Bu bademleri de daha önce fırınladığımız ve minik minik kıydığımız bademleri de içine ilave ediyorum. Yaklaşık bir su bardağı kadar burada kıyılmış badem var. Bayağı gördüğünüz gibi hani şölenlere has, şölenlere layık bir börek olacak bu Fas'tan. Biraz da karabiber koymak istiyorum ben. Çok az. İçinde tavuğun tabii bir sürü baharat var aslında. Kişnişi de var. Maydanozu, zerdeçalı, kimyonu, tarçını hepsi var. Şimdi bu ezdiğimiz içi yumurtalı, tavuklu, et sulu ve limonlu içi yufkaların üzerine yerleştirip tekrar katmanlaştırmaya, katmanlamaya devam edeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi içi badem dolu, muazzam güzellikte ve mis gibi kokular salan bir börek içi. Çok bastırmadan şöyle kabaca yerleştiriyorum tavuk parçalarını. Şölenlerde yapılan ta eski çağlardan beri Arapların etkisiyle baharatlarla zenginleşen muazzam bir börek. Tabii Arap istilaları devam edip İspanya'ya doğru Araplar yol alıyor. Onların gittikleri her yerde de kendi mutfaklarının, kendi mimarilerinin izlerini zaten görüyoruz. Kenarlarını içe doğru kıvırdım.
Acaba bu mesela biz baklavalık yufka kullandık ya. Onlar bunu kullanmadıkları zaman nasıl bir hamur yapıyorlar?
İnce yufkayla yapıyorlar. İncecik yufkayla. Yani elde de açılmış olabilir.
Hani milföyümsü bir yufka mı yoksa şey mi?
Yok yok, hayır hayır hayır. Bildiğimiz bizim diğer tariflerde de kullandığımız yufka gibi. Şu şeyi alabilir miyim? Şu kenarları da geçelim. Tereyağını. Şunları da bir kapatalım tekrar. Şuralara ben fırçayla süreyim mi onları canım? Pardon.
Evet. Bol tereyağlı. Bayağı gördüğünüz gibi bir şölen böreği bu. Fas'tan Bastilla. Geleneksel tavuklu böreği Fas'ın. Evet, şimdi böreğimiz fırına gidiyor. Yine yaklaşık 20 dakika, 25 dakika kadar pişecek. 180-190 derecede. Daha sonra üzerine tarçınlı pudra şekeri geçeceğiz. Bastillamız fırından çıktı. Nar gibi kızardı. Şimdi üzerine Senacığım ne yapıyoruz? Pudra şekeri ve tarçını da buraya koyarsam ikisini karıştırıyorum ve üstüne serpiyorum. Of, tarçının kokusu muazzam. Gördüğünüz gibi tam bir şölen böreği aslında bu.